Ereğli'mizin yazılı ve görsel basını. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Milletvekilim, saygıyla selamlıyorum. Biz bundan bir sene önce Sayın Vekilimin daveti üzerine Sayın Genel Müdürümüz ve e, Tesisler Şube Müdürümüz Mühendis Hanım hep beraber buraya geldik. Ve ikinci voleybol liginde takımımızın, bayan takımımızın olduğu bir ilçemizde, daha doğrusu il büyüklüğündeki seksen yüz bin nüfuslu bir ilçemize spor salonunun yakışmadığını, özellikle stadyumumuzun eksiklerinin had safhada olduğunu biz burada yerinde tespit ettik. Sayın Genel Müdürümüze de istek ve arzularımızı Sayın Vekilimizle beraber, belediye başkanımız hep beraber anlattık. Ve Sayın Genel Müdürümüz bize destek sözü verdi. Ve biz başladık. Aradan zaman geçti, Sayın Vekilim bitmedi mi müdürüm? Dedim ki Sayın Vekilim, biraz sabrederseniz biz buraya dört dörtlük bir güzel bir tesis yapmayı düşünüyoruz. O açıdan acele etmenize gerek yok. Biz güzel bir iş yapalım. Ve sağ olsun kendisi de anlayış gösterdi. Gördüğünüz gibi bu proje, bu proje Türkiye'de ilk defa bizim bu spor salonu, tip spor salonlarımıza uygulanan bir proje. Bu proje Konya Selçuk Üniversitemizin ilgili mimarlık bölümü çizdi. Ben bölüm başkanımıza, rektörümüze ve diğer emeği geçen bayındırlık müdürü ve kontrol arkadaşlarımıza burada şükranlarımı belirtmek istiyorum. Ve netice itibariyle çok güzel bir proje ortaya çıktı. Gördüğünüz gibi burada ikinci bir alan kazanıldı. Burada altı yüz metrekare bir alan kazanıldı. Bu üst e, mekanda da altı yüz metrekare. Biraz önce onun metrekare hesabını yaptık. altı yüz metrekare alan kazanıldı. Buralar büro olarak kullanılacak ve gençlik merkezi olarak kullanılacak. Şimdi nasıl çıkılacak diyeceksiniz. İşte o sonradan bir projeyle şimdi önümüzdeki günlerde oradan bir merdivenle gelerek yukarı çıkacağız ve altı yüz metrekare bir alan daha kazanmış olacağız. Yani burası güzel bir mekan oluyor. Ve içeride biraz sonra göreceksiniz tuvaletlerimiz girilmez haldeydi, soyunma odalarımız girilmez haldeydi ve ışıklandırma sistemi gerçekten çok kötü bir haldeydi. E, ışıklandırma sistemiyle, içindeki soyunma odaları sistemiyle ve doğalgaz dönüşümü ısıtma sistemiyle tüm hepsi beş yüz milyara yakın keşif bedeliyle burası şu anda bitti. Ufak tefek eksiklerimiz var. Allah nasip ederse onu tamamlayacağız. Biraz sonra da göstereceğim sizlere. Ön taraftaki e, alanı e, Ereğli Belediye Başkanımız söz vermişti bana. Orayı mastik asfaltla e, hemen şimdi yapması gerekiyor. Ve yapar yapmaz da cam panyalarla donatacağız. Hem bir tenis kortu kazanacağız orada hem de basketbol oyun alanı ışıklandıracağız orayı. Ve çocuklarımız Konya'daki tesis gibi yirmi dört saat burada canlı olacak burası. Allah nasip ederse. Siz değerli basın mensuplarımızın bir istek ve arzusu vardı. Karşı tribüne basın e, tribünü ve görüntü alabileceğiniz bir yer istiyorsunuz. Onu da önümüzdeki bahar ayında Sayın Vekilim desteğiyle inşallah ben sizlere söz veriyorum. Allah nasip ederse onu da yapacağız. Artı beni ilçe müdür vekilimizde atletizmden emeğe geçen beden eğitimi öğretmen arkadaşlarım Suat Bey, diğer arkadaşımızın ismi Ahmet miydi? Evet. Ahmet Bey beraber ziyaret ettiler. Avrupa'da ve dünyada dereceye giren atletlerimizle beraber sağ olsunlar. Onlara söz vermiştim.
Ereğli stadımızın e, atletizm zeminini, toprak zeminini pist yapacağız. Yani e, ve onu da hemen başlıyoruz şu anda, e, siparişlerini şeylerini verdik.
Tartan pist değil mi?
Tartan değil, e, toprak zemin.
Normal toprak zemin.
En iyi zemin e, Sayın Vekilim toprak.
Öyle mi? Toprak zemin.
İnanın kiremit yerine yapılacak zemin.
Toprak dediğin kiremit tozu değil mi?
Kiremit tozu tabii ki. Onun bordürlerini Sayın Belediye Başkanımız yapacak ve diğer e, malzeme alımını da e, Hizmet Götürme Birliği'ne kaymakamımıza aktardığımız paradan hemen kaymakamımızla da görüştük. Hemen şu anda tüm e, işlemleri başlattık. Sayın Valimize de bu konuda bilgi verdik. Orası da en yakın zamanda bir ay içerisinde orası da bitecek. Ve bu vesileyle Konya Ereğli'mizde şu ana kadar otuz senenin yorgunluğunu hep beraber burada almış olacağız. E, sporcularımız rahat edecek, e, çocuklarımız rahat edecek, herkes, seyircilerimiz rahat edecek, rahat rahat lavabosuna girebilecek. Efendime söyleyeyim, bu güzel mekanda inşallah açık spor te- saha tesislerimizle beraber Konya'mıza, e, Ereğli'mize yakışır diyorum ben. Bu konuda bana çok büyük destek veren gerçekten başta Sayın Valime, Genel Müdürüme ve Sayın Milletvekilime, Belediye Başkanımıza, Kaymakamımıza özellikle ben burada şükranlarımı sunmak istiyorum. Siz değerli basın mensuplarımıza, gerçek anlamda sağduyu sahibi basın mensuplarımıza ben e, şükranlarımı sunuyorum. Buyurun Sayın Vekilim.
Biz de Sayın Müdürümüze çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten Konya'mıza geldiği günden bu yana Ereğli'mize karşı özel bir ilgisi var. Sağ olsun ne zaman çağırsak Ereğli'mize kendisi geliyor ve Ereğli'mizin eksikleri noktasında bize yardımcı oluyor. Kendisinin de belirttiği gibi burası gerçekten kullanılmaz hale gelmişti. Neredeyse dökülür bir haldeydi. Ama Ereğli'mizde bildiğiniz gibi bayan voleybol takımımız ikincilikte oynuyor. Neredeyse birinciliğe çıkıyordu ama geçen sene bir talihsizlik oldu. İnşallah bu sene onu telafi ederiz. Ve böylesine sporda aktif olan bir ilçede de güzel bir spor salonu, kapalı spor salonu olması çok önemli. Az önce de Sayın İl Müdürümüz anlattı. Türkiye'de bir ilk proje. Her taraf alüminyum kaplamayla kaplanmış. E, çatı yine izolasyonlu sandviç panel. Gerçekten beş yüz milyar liraya yakın bir kaynak buraya aktarıldı ve son derece modern hale geldi. Şu üst kısmında kapanması halinde Ereğli'mizin gelecekte il olması durumunda e, her şeyimiz İl Spor Müdürlüğümüzün dahi kullanabileceği bürolar şeklinde dizayn edilecek.
Her şey hazır.
Onu da Sayın Müdürümüz sözünü verdi.
Yapacağız. Önümüzdeki günlerde hemen başlıyoruz.
Ve en büyük avantajlarımızdan biri de doğalgazımızla buranın ısınması olacak. Çok rahat bir hem seyircimiz hem de buradaki müsabakalar e, uluslararası düzeyde olmasa bile ama e, yerelde profesyonelce müsabakalarımız Ereğli'mizde yapılacak. Ve yine Ereğli'miz bildiğiniz gibi çocuklarımız atletizmde gerçekten Türkiye'de derece alıyor. Bu da bizi son derece gururlandırıyor. Konya bölgesinde Konya İl Müdürümüz de gururlandırıyor.
Kesinlikle.
Ondan eminim. Ee, onun için e, futbol sahamızın etrafını e, toprak Tuğla tozu diyorsunuz.
Evet, kiremit irmiğinden yapılan e, gerçekten en verimli pisti yapacağız oraya.
Evet, tartan pistten herhalde daha mı daha verimli atletizm için bir altyapı bu.
Daha verimli, daha verimli, daha verimli.
Gerçekten olmazsa olmaz bir altyapı. Onu da Sayın Müdürümüz bize sözünü verdi. Belediye Başkanımızın da ön tarafını asfaltlamasıyla birlikte burasının ile yakışır modern bir görünüm arz edecek şekilde dizayn edeceği müdürümüzün, il müdürümüzün sözü var. Ee, biz il müdürümüzü gerçekten çok basit bir şekilde palyatif tedbirlerle burayı yap dediğimizde bize zaman istedi. Dedi biz burayı Ereğli'ye yakışır şekilde yapacağız. Hakikaten eline sağlık. Çok teşekkür ediyorum basın huzurunda.
Sağ olun Sayın Vekilim. Desteğinizden dolayı teşekkür ederim.
Konya'mızda da gerçekten çok başarılı hizmetleri var Sayın İl Müdürümüzün. İnşallah Konya'mızda e, çok yakın bir zamanda yeni bir stadyuma kavuşacak.
İnşallah. Bunun çalışmalarını yapıyoruz.
Onun çalışmaları devam ediyor.
Yarın Kayseri'ye gidiyoruz. yedi bin beş yüz kişilik spor salonunun temelini atacağız. İhalesini yapacağız Sayın Vekilim.
Yani gerçekten
iki bin on dört Dünya Voleybol Şampiyonası'na talip oluyoruz.
öyle mi? Çok güzel.
Tabii, tabii efendim.
Yani e, Ereğli'mizde ve Konya'mızda büyük gelişmeler var spor alanında. Bunda da tabii Sayın İl Müdürümüzün Konya'ya gelmesiyle birlikte e, koordineli bir çalışma, ısrarcı, takipçi bir çalışmanın neticesinde e, güzel şeyler ortaya çıkıyor, eserler çıkıyor. Artık e, bizim hükümetimiz döneminde de spora ne kadar ehemmiyet verdiğimiz, önem verdiğimiz burada ortaya çıkıyor. Ben kendisine Ereğli'ye göstermiş olduğu hassasiyetten dolayı teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim efendim.
Ee, sağ olsunlar. E, hizmetlerine devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Bir şey eklemek istiyorum. Ee, Konya'daki sayın milletvekillerimizin büyük desteğini gördüm ben. Ba-, e, valilerimizin. E, şu anda Konya spor yatırımı alanında büyük bir şantiye gibi. Sayın Vekilim, hükümetimizin döneminde yapılan, e, işlerden bahsettik. Gerçekten ben yirmi yıllık il müdürüyüm. Şu on sekiz ay içerisinde yaptığımız yatırım on iki trilyon. Şu anda yedi bin beş yüz kişilik spor salonunun ihalesi için imece yapıyoruz. Meram Belediye Başkanımız bir kısmını, İl Genel Meclisimiz bir kısmını, bir kısmını Gençlik Spor Genel Müdürlüğümüz. İnanın bu koordinasyonu sağlamak çok zor olmadı. Konya'nın insanı buna hazır yani. Ve biz bizim görevimizi yapıyoruz. Çok güzel bir söz var. Vatanını en çok seven insan görevini en iyi yapan insandır. Yani biz görevimizi yapmaya gayret ediyoruz. Netice itibariyle otuz bir tane ilçemiz ve beldemizde şu anda açık spor saha tesislerimiz bitmek üzere. otuz bir tane. Artı altı tane spor salonumuzun ihalesini yaptık Sayın Vekilim. Kulu, Kadınhanı, Yunak, Höyük, Üzümlü ve o Meram'la beraber altı. Hepsinin çatısı giymek üzere. Allah nasip ederse iki bin